Evet, bu hain bir kardeştir. Kuşla bizi tehdit ediyor. Biz kuştan korktuğumuz için bizi şu an yorganın altına gömdü, çıkarttırmıyor. Şu an karantina altında baskı uygulanıyor bize. Evet, evde kuşla tehdit ediliyoruz. Gördüğünüz gibi bu benim hain kardeşim.
Bu evde benim sözüm geçer.
Hayır! Gelme. Ya! <laughs> Git. Gider misin?
Tövbe tövbe kuş yok.
Ya Eren, üstümüze uçar, yapma. Bak seni çekiyorum ha. Rezil ederim seni herkese. Hayır.